Ülkemizde son yıllarda yaşanan şiddet olaylarında gözle görülür bir artış söz konusu. Bunun bir örneği yakın zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan iki vekil arasındaki kavga. Peki Türkiye'de şiddet olayları neden artıyor? Bunun cevabını Kızılay'daki vatandaşlardan öğreneceğiz. Sizce Türkiye'de şiddet olayları niye, niye artıyor? Neden artıyor?
Yoksulluk. İnsanlar geçinemiyor. Başka ne diyeyim?
Ekonomik şartlar mı artırıyor diyor.
Tabii tabii çok fazla. Hem de çok fazla.
En temel sebebi bu.
En temel sebep bu ne televizyon?
Teşekkür ederiz. Sizce Türkiye'de şiddet olayları neden artıyor?
Size tek bir cümle. Bunu yayınlarsınız, yayınlamazsınız bilmiyorum. Türkiye'yi idare edenlerin başında bir adam var. Anlatabiliyor muyum? Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Eğer bunu basın toplantıları falan düzenleniyor ya, bunu ona sorarsanız ki bilgisi vardır. O daha net önlemlerini de alabilecek konumda. Anlatabiliyor muyum? Sokak hayvanlarıydı, insan ilişkileriydi, o diyaloglar, öğrenciler, işsizler, atanamayanlar. Yani hangi sorunu söyleyeyim? Anlatabiliyor muyum? Sadece burada şiddet, şiddet neyle oluyor? Ekonomik değil mi? Bunu herkes biliyor.
Temel sebebi ekonomi diyorsunuz.
Yani şiddet nedir? İnsanın kabullenemediği bir şeyi dışına vurmaktır. E, kabullenemediğimiz ne var? Yani e, daha ılımlı, e, demokratik bir şekilde karşılıklı tartışamaz mıyız? E, buna olanak ne? Yani olanaklar var. Ama gündem ne? Gündem basit. Ee, bir takım şeyleri öne çıkartıp işte şunu yapmış da bunu yapmış da değil. Asıl sorun e, siyasallaşmanın, özgürleşmenin, hukuksuzlaşmanın artı, yani hepsinin bir nedeni var. E, çocuklar işsiz. Üniversiteyi bitirmiş. İş arıyor. Vay efendim o işi yapmasın ya, mesleği bu insanın. Daha ne yapsın? E, tamam ben e, işçilikten geliyorum. İşçilik kötü bir şey değil. Her işi yapıyorum. Vasfsızım. Ama sonuçta bir vasfım oldu. Çalışarak olur. Çocuklar arıyor. Deneyiminiz var mı? E, stres değil mi bu? Eve gidecek çocuk ailesiyle tartışacak. Belki önüne konan çorbayı da beğenmeyecek. E, stres. O çocuğun halini düşünün. on sene sonra ne olacak? Ya bunlar ayrıca yani e, çok ucu açık konular. Yani sadece tek vay efendim ülkemizde so, e, şiddet var. Bunun nedeni nedir? O kadar ucu açık bir şey ki bunun. Yani göreceli.
Kimi Tanrı'ya bağlar, kimi işte insan ilişkilerine bağlar, bilmem ne. Kimi yoksulluğa bağlar. Ama bu işi dibine kadar bilenler geri durmasınlar. Halledeceklerse halletsinler.
Yoksuzluktan ne olacak?
Ekonomik şartlar
İş yok, güç yok. Millet ne yapsın? Artık evde karıyı dövüyor sinirinde. Dışarıda iş yok, güç yok. Hep öyle. Başka ne demek?
ama bu yine de bir gerekçe değil, değil mi? Onu belirtelim.
Gerekçe değil de bilmiyor ki bütün insanlar bunu anlar. Kimseye ağzını açıp bir laf söylemiyor ki. İnsanın üzerine saldırıyor. Öyle bir ortam olmuş. Artık insanlar birbirine konuşmuyor bile. Hep küs gibidir. İşte başka ne diyeyim ki abla?
Yani ben kendim böyle bir sosyolog falan değilim ama ya bir toplum bilimci bunu herhalde çok daha güzel cevaplar da. Ama hani ben de bu toplumun içinde yaşayan bir insan olarak bazı gözlemlerimi söyleyebilirim. Birincisi yani bence e, şey nasıl söylesem e, istenen e, bir şey var. E, belli bir e, hizipleşme istenen e, bir ortam var. Bu da e, yani başta zaten e, siyaseti böyle organize ediyor bu olay, bu planlama. E, siyaset böyle organize olduğu zaman da e, alt katmanlara, yani takdir edersiniz ki siyaset birçok şeye tahakküm ediyor ve alt katmanlara yavaş yavaş e, bu sirayet ediyor. Sadece yani hani siyasetle ilgili değil. Mesela meclis, ben mecliste olan konuya çok şaşırmıyorum. Zaten e, mesela o orada belli olaylar mutlaka şey oluyor. E, belli olaylar mutlaka yaşanıyor. O olay da zaten hani e, hiçbir şekilde hmm, nasıl söylesem e, gör, görülmesi istenecek bir olay değil. E, yani ben açıkçası şey e, kamuda da görevliyim. Çok rahat konuşamıyorum. E, çok rahat kendimi ifade edemiyorum. Sadece söyleyebileceğim şey e, biraz e, bazı şeylerin planlı yapıldığı. Ben bunu böyle düşünüyorum yani.
Sizce ülkemizde neden artıyor şiddet olayları son yıllarda?
Şimdi sadece o bizim ülkemizde yok. Başka ülkelerin e, meclislerinde de bunu çok görüyoruz ve son derece halkı da komik buluyor onlar ama bizimkiler komik bulmuyor. Ya olmaması gereken bir şey ama olabilir. Hayatta her şey mümkün.
Peki artma sebebi nedir şiddetin?
Şiddet, ya kadına şiddet dünyanın her tarafında var.
Kadına şiddet, erkeğe şiddet, çocuğa şiddet.
Amerika'da profesör adam telefonu kafa, karısının kafasında kırıyor. Bu Türkiye'de her şey çok oluyormuş gibi gösteriyorsunuz ama öyle değil. Maalesef Avrupa'da öğretim üyesi karısının kafasında telefon kırıyor.
Son yıllarda artmasının sebebi nedir sizce?
Son yıllarda o kadar arttığı yok ki, yıllardır zaten var olan şeyler bunlar. Ama insanlar çok fazla son yıllarda arttığını düşünüyor.
İnsanlar birbirleriyle anlaşamıyor çünkü ailesini geçindiremiyor. Çok zorlu şartlardayız. Biz de depremzedeyiz. Hatay'dan geliyoruz.
Sağ olun. Yani zor. Yaşam çok zor. Her şey bir bir değil ki yani. Bin. Çocuklarımızı geçindiremiyoruz.
En temel sebebi ekonomik şartlar mı?
Kesinlikle, kesinlikle ekonomik şartlar yani. Bunun başka hiçbir açıklaması olamaz.
Neden sizce artıyor ülkemizde şiddet olayları?
Onu bilemem de ben Almanya'dan geliyorum. üç hafta buradayım, Ankara'ya her sene geliyoruz. Burada fiyatlar Almanya'dan daha pahalı. Ayakkabı pazardan baktık, çakma ayakkabı bin sekiz yüz T L'den başlıyor. Bizim Almanya'da elli euro, altmış euro Nike Air Force'ları alabiliyorsun orijinal.
Hı hı.
Burası valla
Şiddetin temel sebebi sizce ekonomik şartlar mı yani?
ekonomi burası bir batmış valla abla.
Eğitimsizlik birinci seviye. Yani ikinci seviye madde kullanımı. Yani üçüncü seviyede bilinçsiz yetiştiren evlatlarımız.
Yani buna şöyle cevap vermek lazım herhalde. Bir, birincisi eğitim düzeyi. Yani bakıldığı zaman eğitimimiz gitgide kötüye gidiyor. Müfredatımız maalesef e, hiç içler açısı değil. E, onun dışında bir de ekonomi var tabii. E, ekonomide insanlar zor durumda kaldıkları için ister istemez gergin bir hava oluşabiliyor herkeste. E, bunlar başlı sebepler olabilir.
Bilmiyorum, herkes her, ekonomik durumdan artıyordur.
Kadar pahalılıktan ne olacak?
İnsanlar geçinemiyor.
Kimisinin var, kimisinin yok yavrum.
Birbirlerini yiyor insanlar evde.
En temel sebebi ekonomi mi?
Evet, evet. En temel sebebi e, geçim darlığı, yani sıkıntısı olan yerlerde.
Çok çok annem çok geçinemiyor millet. Bizlerin var çok şükür ama olmayanlar var.
Ee, biraz ekonomik koşulların etkisi var herhalde. Yani insanlar e, maddi olarak tatmin olamayınca bunu bir yerden çıkartmak istiyorlar. Ya bu eş oluyor ya çocuk oluyor. Genel olarak zaten toplumsal bir huzursuzluk da var. Ee, bunların birçoğu etken olarak zaten karşımıza çıkıyor. Bu da şiddet olarak insanlara dönüyor herhalde.
Evet, çünkü insanlık tarihinden beri şimdiye kadar bu kadar aşırı e, bir şekilde yoğunlaşmadı yani. E, birbirine karşı tahammülsüzlük, birbirine karşı anlayışsızlık, sevgiyi yok saymak, hepsi şiddete birer davetiye yani. Daha ne olsun ki?
Ekonomik bence.
En temel sebebi ekonomi mi?
Yani ama e, silahlanmayla ilgili de bir önlem olmadığı için herhalde o ekstra bir etkisi var ama ekonomi en temel.
Şiddet olayları bence sistemin bozukluğundan dolayı artıyor. Çünkü bakın ben doğuda yaşıyorum. Bu hep içimde bir ufteydi, denk geldi.
Bir Anadolu kültürü var. İnsanlar belli bir şartlarda yaşıyor. Eskiden bir kadı, karı koca boşandı mı veya öyle bir kavga oldu mu? İki büyük aile girerdi, işte nedir dertleri. Olan bir şeyse biraz anasında kalır, barıştırırlardı, giderdi. Şimdi kadına o hakkı veriyor ama kadını korumuyorlar. Diyor ki alıyor, uzaklaştırma erkeği, en ufak basit bir şeyde uzaklaştırıyor varsayalım. Ben bu elli yaşından sonra hadi git. Ondan sonra korumaya alınmıyor. Kadın bu sefer ne oluyor? Uzaklaştı, kadın sosyal hayatı görmemiş, Anadolu'dan gelmiş. Görüyor insanlar burada, görüyorsunuz gayet sosyal, onun da egoları var. Orada açılıp saçılıyor. Bu sefer Anadolu'da onun arkadaşları diyor ki adama mesela, bana diyor. Lan diyor ki Aksoy senin eşin süslü püslü geziyor Kızılay göbeklerde. Sen ne oldun sen böyle şerefsiz? Gaza geliyor insanlar böyle haliyle hepimiz. O adam da geliyor, onun koruması yok geliyor. Sonuçta bir sığınma evinde elli tane korumayla korunmuyorsunuz. Oradan çıkıyor sosyal, onu takip ediyor, bir ne oluyor? Geliyorsun gel, o kadın daha gelir mi o hayatı gördükten? Şişliyor ve çekip vuruyor. Yani sistem önce o hakkı vermek için onu güvenlik altına almamız lazım. Sistem burada oturun. Önce altyapıyı yapmadan belli özgürlükler veriliyor. Şimdi bana bile deseler şurada kızlarla sarılmak serbest, bir anda saldırırım. Öyle değil mi? Önce ona güvenlik altına almak lazım. Benim o, o kültürde olmam lazım. E o Anadolu'dan gelen kadının o egoları diyor, görmemiş haliyle. Onu oradan getirip buraya korumayla olmuyor. Önce o güvenliği, altyapıyı yapıp sonra özgürlüğü. Bence sistem bozuk.
Sizce ülkemizde son yıllarda şiddet olayları neden artıyor?
Şiddet olayları şöyle, e, ekonominin de kötüye gitmesinden dolayı insanlarda bir stres, sinir var normal olarak. Hani bu çoğunlukla maddiyata da dayanıyor, şartlara da dayanıyor. İnsanlar şartlarını sağlayamıyor, kendi geçimlerini olsun veyahut başka şeyler olsun. E, bu şekilde zorluk çektiklerinden dolayı bu insanlarda sinir stresi de yapabiliyor. Bundan dolayı arttı. Benim görüşüm bu. İnsanların tahammülü kalmadı çoğu şeye. Ondan dolayı hani ekonomi şu anda idare eder şekilde. Buna yapacak bir şeyimiz yok şu anda bizim elimizden gelen. Bu şekilde yani.
İnsanların sosyoekonomik durumundan dolayı artıyor bence.
En temel sebebi bu mu diyorsun?
Maalesef, maalesef.
İnsanların hukuka olan güveni azaldığından artık insanlar kendi çözümlerini kendi üretme yoluna başvuruyor. Çünkü hukuki yollara başvurduğunda önü kesiliyor, yeterince hızlı cevap alınmıyor vesaire. Bundan olsa gerek.